Arkadaşlar herkese merhabalar. Biliyorsunuz ki bursluluk sınavı normalde 25 Nisan tarihinde yapılacaktı. Ancak pandemi koşulları sebebiyle 5 Eylül tarihine ertelendi. 5 Eylül günü saat 10'da pek çok arkadaşımız bursluluk sınavını kazanabilmek için soğuk terler dökecek. Şimdi şurada şöyle bir hatırlatma yapalım. Biliyorsunuz bursluluk sınavında 25 tane Türkçe, 25 tane matematik, 25 tane fen bilgisi ve 25 tane sosyal bilgiler sorusuyla karşı karşıya kalacaksınız. Bu 100 soruyu da toplamda 120 dakikada çözmeniz gerekiyor. Peki bursluluk sınavına az bir süre kalmışken, yaklaşık bir ay kalmışken nasıl bir yol izlemeliyiz, nasıl çalışmalıyız? Şimdi gelin hep beraber buna bakalım. Şimdi ilk olarak şunu söyleyelim. Son bir ay kaldı. Eyvah ben çalışmadım, şimdi ne yapacağım, kazanır mıyım, kazanamaz mıyım gibi, yani endişe, kaygı, stres, sıkıntı, bunların içine girerseniz bu bir ayınızı güzel değerlendiremezsiniz ve sınavda tabii ki de başarılı olamazsınız. Aslında baktığımızda bursluluk sınavı o kadar da zor bir sınav değil. Biliyorsunuz gelecek yıl LGS'ye gireceksiniz ve LGS bursluluğa göre daha da zor olacak. LGS'nin bir alıştırması gibi düşünebilirsiniz bunu ama kendinize güvendiğiniz takdirde çok başarılı olduğunuzu göreceksiniz. İkinci olarak ise evet bir ay belki çok uzun bir süre değil ama ne zaman değil? Siz doğru, planlı bir şekilde çalışmazsanız evet kısa bir zaman dilimi diyebiliriz. Ama gerçekten vaktinizi nasıl daha verimli geçirebileceğiniz yönü düşünürseniz, program yaparsınız ve bunu uygularsanız bir ayınızı çok güzel bir şekilde değerlendirip sınavda kazanabilirsiniz. Programı daha iyi uygulayabilmeniz için sizlere küçük bir önerim var. Yaz tatillerinde sosyal medyayla çok daha haşır neşir oluyoruz. Yıl içinde özlediğimiz oyunları oynayabiliyoruz. Yaz dizilerini izleyebiliyoruz. YouTube'da, TikTok'ta vakit geçirebiliyoruz. Ama unutmayın ki önünüzde bir sınav var ve bir ay vaktimiz kaldı. O yüzden sosyal medyadan lütfen kendinizi koparın. Bu konuda birazcık fedakarlık yapmanız gerekiyor. Özellikle de bizim ders çalışma programlarını uygulamamızın önündeki en büyük engeller sosyal medya olarak karşımıza çıkıyor. O yüzden sosyal medya ile aramıza biraz mesafe koyalım. Şöyle bir ay bir toparlanalım, dersimizi çalışalım, sınavımızı kazanalım. Sonra tekrardan sosyal medyada biraz daha aktif olabilirsiniz. Peki programınızı yaparken nelere dikkat etmeniz lazım? Burada sizlerden şunu istiyorum. Yani her gün sadece işte Türkçe, matematik mi çalışacağım bunu belirlemek değil. Türkçe çalışacağım, Türkçeden şu konuya çalışacağım, şu kaynaktan şu kadar soru çözeceğim şeklinde çok detaylı bir program yapmalısınız. Yoksa diğer türlü evet Türkçe çalışacağınız belli olur ama hangi konuya çalışacağım, kaç soru çözeceğim, bunlar belli olmadığı zaman gününüzü çok da iyi değerlendiremeyebilirsiniz. Başka önemli bir madde olarak ise çıkmış soruları çözmek bursluluk sınavına hazırlık sürecinde bizlerin en büyük yardımcısıdır. Lütfen bunu unutmayın. Önceki yıllarda yapılmış sınavların sorularını büyük bir ciddiyetle çözmeniz gerekiyor. Yani sadece geçen yılınkini çözdüm yeterli diye düşünmeyin. Aynı zamanda geçen yıl sadece birinci dönem konularından sorumluydular. O yüzden daha önceki yıllarda sorulan soruları da mutlaka çözmeniz gerekli. Ayrıca şunu da hatırlatalım. Son zamanlarda sürekli yeni nesil sorularla karşı karşıya kalıyoruz. Çünkü LGS'de yeni nesil sorulardan sorumluyuz. Kitaplarımızda sürekli bunları görüyoruz ve bunlara alışkanlık kazanmaya çalışıyoruz. Ama unutmayın, bursluluk sınavında sadece yeni nesil sorular değil, aynı zamanda eski nesil sorular da bizim karşımıza çıkıyor. Şimdi yeni nesile alıştığımızda ezbere dayalı yani eski nesil soruları çözmekte birazcık zorlanabiliyoruz.
Bu eski nesil soruları çözerken de mutlaka yorum katmak istiyoruz ve ne yazık ki yanlış yapmış oluyoruz. O yüzden kullandığınız kaynakların içerisinde hem eski nesil hem de yeni nesil sorular olmasına lütfen dikkat edin. Aynı zamanda kitaplarınızın zorluk derecesine dikkat edin. Birazcık kolaydan başlayıp zaman içerisinde daha zor olanları çözebilirsiniz. Şimdi yeri gelmişken şunu da söyleyelim. Özellikle de eski nesil soruları çözdüğümüzde biz hangi konuda daha fazla eksiğimiz var bunları çok daha net bir şekilde görebiliyoruz. Çünkü yeni nesil sorularda farklı konuların harmanlanması da olabiliyor. Şimdi eski nesili çözdünüz ve bir baktınız şu konuda yanlışınız var. O zaman geçiyor muyuz? Hayır. Hemen konu anlatım kitaplarından mutlaka açıyoruz ve o konulardaki eksiklerimizi tamamlıyoruz. Bunu tek başınıza yapmak istemiyorsanız, yani tek başınıza kitaptan bir şey çalışmaya sıkılıyorsanız eğer, bizlerin sınav ertelenmeden önce paylaşmış olduğu burslulukla ilgili videolar vardı. Onları izleyerek de konu eksiklerinizi tamamlayabilirsiniz. Son olarak ise sizlere deneme çözmenin öneminden bahsetmek istiyorum. Özellikle de artık az bir zamanımız kaldığı için deneme çözmeyi birazcık daha arttırmamız gerekiyor. Unutmayın, denemeler bizlerin hangi konuda eksiği var bunu bize çok daha net bir şekilde gösterir. Çünkü farklı konular bir arada olduğu için A konusunda eksiğiniz olmayabilir ama B konusundaki eksiğinizi denemeler sayesinde daha iyi görebilirsiniz. Ama denemeleri çözerken de dikkat etmenizi istediğimiz bir şeyler var sizden. Normal test çözüyormuş gibi değil de daha ciddi bir şekilde çözmeniz gerekiyor. Yani Türkçeyi çözdüm. Matematiğe geçmeden ben biraz ara vereyim, biraz yemek yiyeyim, birazcık uyuyayım, birazcık televizyon izleyeyim değil de Türkçeyi çözdüm, hemen arkasından matematik, hemen arkasından fen, hemen arkasından sosyal. Yani sizin sıralamanız neyse o sıralamayı bozmadan ve hiçbir mola vermeden mutlaka çözmeniz gerekiyor. Çünkü normalde evde ara vererek çözüyorsanız belki başarınız biraz daha yüksek olabilir ve bu da sizi sınav anında yanıltıcı bir duruma sokabilir. O yüzden hiç ara vermeden tüm ciddiyetinize ve tabii ki unutmadan zaman tutarak denemeyi çözmeniz gerekiyor. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bursluluk sınavına son bir ay kala neler yapabiliriz, neler yaparsak daha başarılı olabiliriz, bunlarla ilgili konuştuk. Sizler bursluluk sınavına girecek misiniz? Girecekseniz heyecan var mı yoksa çalışmalarınızı devam ettiriyor musunuz? Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.